Evet hanımlar, bugün Erzurum Şenkaya Gülveren köyünde çeçil peynirin yapılışını gösteriyoruz. Önce sütü koyduk, ısındı. Şimdi mayayı atıyor. Mayayı koydu. Güzelce karıştırıyor. Evet, sütü mayayı attık. Şimdi böylece karıştırıyor. Biraz sonra peynir olacak. Çok güzel oluyor. Yayladayız şu an. Biraz yağmur yağdı. Evet. Şimdi süt olmaya başladı. Çeçil peyniri yapıyoruz. Evet. Şimdi kepçeyi böyle sarıyor. Peynirimiz olmak üzere. Evet. Maşallah. Bereketli olsun. Çok güzel peynir oluyor. Şimdi peyniri leğene alıp leğende hazırlayacak. Ha, kelep ediyor. İyice pişiriyor. Katlarını açar mısın? Bakalım.
Böyle.
Evet bak. Tellerine tel tel olmuş maşallah. En doğal peynirimiz. En doğalından. Hiç katkı maddesi yoktur. Maşallah. Çok güzel oldu. Oy maşallah maşallah. Tel tel. En doğalından. Evet, peynirimizin son hali böyle. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Afiyet olsun.